Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size öyle bir yoğurt tarifi göstereceğim ki asırlık tarif desem yeridir. Komşu teyzemden aldım bu tarifi. Kendisi Osmanlı zamanından kalma bir usul olduğunu söylüyor. Deneyince anlayacaksınız. Kalıp gibi, kerpiç gibi bir yoğurt oluyor. Hazırsanız başlayalım. Birinci adım süt seçimi. Önce 5 litre yağlı inek sütü alıyoruz ama market sütü olmaz arkadaşlar. Bu şekilde bir yoğurt tarifi için köy sütünü bulmanız lazım. Köy sütü olacak ya da küçük dükkanlarda satılan o günlük taze sütlerden. Birinci püf noktası bu zaten. Süt ne kadar doğal, yoğurt o kadar taş gibi. İkinci adım tencere seçimi. Şimdi sütü kalın bir çelik tencereye alıyoruz. Niye çelik? Çünkü geç soğur, sütü şoklamaz, kıvamı korur. Üçüncü adım kaynatma. Süt kaynamaya başladı mı sadece 2 dakika kaynatıyoruz. Ne eksik ne fazla. Eğer fazla kaynatırsanız yoğurt sulu olur, taş gibi olmaz. 2 dakika dolunca hemen altını kapatıyoruz. Dördüncü adım soğutma derecesi. Sütü kenara alıyoruz. Kendi halinde soğusun. Teyze parmağıyla ölçüyor bakın. Serçe parmağını daldır. 20'ye kadar sayabiliyorsan tamamdır. Ne el yakacak kadar sıcak ne de tamamen soğuk olacak. Burası yoğurdun kader noktası resmen. Beşinci adım maya hazırlığı. Bir kap al, içine 4 kaşık yoğurt koy. Tencereden 1-2 kaşık süt al, yoğurdun içine dök ve karıştır. İyice karışsın ki mayamız hazır olsun. Bu kısım basit ama çok etkili. Altıncı adım mayayı ekleme. Şimdi mayayı tencereye döküyoruz ama dikkat! Tencereden şöyle kenarından dök ve sadece o kısmı karıştır. Bütün sütü karıştırırsan üzerindeki kaymak kaybolur. Biz kaymağı istiyoruz, o yüzden dokunmadan bırakıyoruz. Yedinci adım bekletme. Mayalama bitti. Tencerenin ağzını kapatıyoruz. 3 saat boyunca ellemiyoruz. Hiç kıpırdatmadan bekletiyoruz. Ve üzerine bir şey örtmüyoruz. Bakın bu da çok önemli. Çünkü üzerini kapatırsanız yoğurt sulanır. 8. adım dinlendirme. 3 saat dolduktan sonra eğer hava sıcaksa buzdolabına koyun. Soğuksa balkona ya da serin bir yere bırakın. Bir gece dinlensin. Sabah göreceksiniz ne mucize olmuş.
Dokuzuncu adım kaymak ve son hali. Sabah oldu mu ilk iş kaymağı alın. Neden? Çünkü kaymak üzerinde kalırsa yoğurt ekşir. Kaymağı bir tabağa alın. Şöyle bakın nasıl yağlı, nasıl mis gibi. Altında ise taş gibi, kerpiç gibi bir yoğurt sizi bekliyor. Ben ilk yediğimde inanın dedim ki hayatımda ilk defa bu kadar güzel yoğurt yedim. Komşu teyzenin bu asırlık tarifini mutlaka deneyin arkadaşlar. Yaptığınızda yorumlara yazın. Sizinki nasıl oldu merak ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Sevgiyle, lezzetle kalın.